Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir süper gülmemek imkansıza, süper montaja hepiniz hoş geldiniz. Oh be gençler, görmüş olduğunuz gibi saçlar fresh, sonunda berberler açıldı, gidebildik. Bu arada daha fazla gülmeme challenge'lar için, süper montajlar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum arkadaşlar. Sabah çok güzel bir FIFA yirmi videosu geldi. Süper Lig'in T O T S kartları çıktı. Onları aldım. Videonun sonuna koyarım. Hepsini izleyin gençler. Ve haydi bakalım başlayalım. Tüm oyuncuların isimlerini oradaki markalarla yapmış gençler. Çocuğum ne yapıyorsun? Aha. Geliyor. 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 Yazıklar olsun, bütün taktiğin içine ettin, ağzını yüzünü burnunu kırdım. Dedi gençler. Evet. Top dağlara taşlara uçtu, aya uçtu, görüyorum, takip ediyorum şu an. Aha, iki, üç. Helal hocam. Bugünkü kahramanımız sensin. Bakıyoruz. Bakın bakın, bu hareket benden sevenlerime gelsin. Selamun aleyküm. Aa anneciğim. Babam izliyor muydu? Tüh, kız arkadaşım da izliyordu, yazıklar olsun. Oha. Evet. Vurdu sayılır, vurdu. Gençler geri pas. Oo! Arkadaşlarımla halı sahaya gidip kafam yarıldı. Hayır. Ve dong. <laughs> Çocuk da bu anı bekliyordu. Oo! <laughs> Gol attı mı lan? Arkadaşlar vurdu, direğe çarptı, suratına çarptı, gol oldu. Aha Cihangir. Oo! Futbolu bıraktığı gün. Futbola başlayıp burnuna top yiyip futbolu bırakan çocuk. Oha, böyle bir şey olamaz ya. Hayattaki şanssızlığım. Aha. Selamun aleyküm. <laughs> Arkadaşlar bu herkes olmuştur. Bana da olduydu ya. Top nereye gidiyor diye bakıyorsunuz. Direkten dong diye suratınıza. Evet beyler, o golü atarsınız artık inşallah. Hı? Neden bütün takım kalede? Evet beyler, bugün suda oynama challenge yapıyoruz. <laughs> Armut ya. Aha. Gidiyoruz. Oo, oo, bütün takımı yedi. Ne? Ne? Boş kaleye atamadı Emrecan Hazard. Oo. Abi gözümü yardın ya. Hep de bu küçük kardeşler oluyor lan gençler. Evet. Vurdu.
Aa! Kaleyi kırma keyifs. Hayatımda ilk defa gol atınca ben. Arkadaşlar yani ki bizim takımın kalecisiydi. Oho, oho, o Galatasaray formalı. Türk abimiz. Ailton. <laughs> Yoruldu abimiz arkadaşlar. Geçmiş olsun, geçmiş olsun sayın seyirciler. Evet, Bayern Münihli oyuncular çocukluğunu hatırlıyordu. <gasps> Bir şey kırıldı. Arkadaşlar çocuğun kalbine indi. Karşı bahçeden kırılma sesi geldi. Bir şey kırdı çocuk. Aha. Kanka bende o. Bu da bende. Gitti. Bir video için telefonunu kıran koca yürekli gençler. Uy. <laughs> Aa! <laughs> Ve gol oldu. Olamaz. Uf. Çocuğun yüz paramparça. Uuu. Oğlum bu gülmeme challenge değil bu resmen. Oh, tuttu. Yine tuttu. Üçüncü de suya gitti. Oğlum ne güzel tutmuştun iki defa. Zirvede bıraksana. Aha. <laughs> Armut ya. Oo. Oh. <laughs> Efsane bir efsane bir pazara yollama. Evet, bu benden size gelsin. Karantinada. Oy. Direğe çarptı ve... Oo! <laughs> Çocuğun kafa G G. Oh! Oğlum yavaş top oynayayım derken ölecektin lan. Aha. <laughs> Evet, futbol antrenmanında bizim çocuklar. Ben de orayız. Aa! Topun üzerine de düşmezsin. Topu yumurta yaptın derlerdi gençler bizim çocukluğumuzda. Topun üzerine basma, yumurta oluyor. Bak bak Ronaldinho. Ronaldinho dışarıya.
Aha. Direkten geldi. Oo, bir daha direk. Double direk. <gasps> Gol oluyordu, çocuk çıkarttı. Arkadaşlar o da o defans oyuncusu değildi, rakip oyuncuydu. Oha. <laughs> Adam arkadaşının golüne engel oldu ya. Oha. Uf. Kanka topu kurtaracağım diye beni de öldürmeseydin iyiydi dedi gençler ve G G. Gerden gerden. Aha bak. Aa! Yapacağın harekete. Evet gençler, yapacağın senin harekete dedi, G G oldu. Bak. Uf. Uf. <laughs> Bayağı da sert vurmuş ha. Aha. Yine de gol oldu be. Uy. <laughs> Yine bir surata denk gelme keyifs. Anneden ter- anne dayağı ve terliği nasıl yenir? İzledik. Aha, bakıyoruz. <laughs> Uy! Uy! Gitti iki tane çocuk. O takımın o takım bir daha toparlanamayacak. Evet. Bakın benden futbolcu olur demiştim. Anam! Aa! Rezil olma keyifs. Neler oluyordu? <laughs> O ne biçim penaltıydı lan? Üf. Oha, tacın neresinde kalmış? <gasps> ikide iki. Aha. Uf. Abi yavaş, karşındaki oğlun öldürmeye mi çalışıyorsun? Bu kadar pişman olur mu insan oğlundan? <laughs> Arkadaşlar adam öyle bir abandı ki Roberto Carlos'la yarışır. Öldürüyordu çocuğu az daha. Aha. <laughs> Evet, bir şut. Geçmiş olsun, geçmiş olsun sayın seyirciler. Lan lan lan. Onu at artık. Senin acilen futbolu bırakman lazım dostum. Acilen, çok acil.
O gerçek. Neden kırdın? <gasps> Babadan dayak geliyor. Baba dayağı coming. Oh! Elinden kaçırdı kaleci. Ben böyle bir takım görmedim. Adam kaçırıyor, çocuk kaçırıyor, çocuk kaçırıyor, adam kaçırıyor, kalecinin suratına vurup gol oluyor. Ne? <laughs> En sevdiğim anlardan biri ya. Direğe çarpıp suratına çarpıyor. Esene. Arkadaşlar inşallah yaşıyordur kız. Gitti evin camı. Evet. Dünyanın bir ucuna uçtu gitti top yine. Gördüm orada, tamam. Arkadaşlar çocuk Ronaldo saçı istiyorum diyor babasına. <laughs> Babası ona efsane Ronaldo'nun saçını yapmış. Arkadaşlar kendi çocukluğum aklıma geldi ya. Babam hep derdi çok güzel keseceğim derdi. Sonra iğrenç yapardı. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Çocuğun yüz ifadesini gördünüz mü ya? Ha, korner. Ulan o hakem değil miydi? Hakem nasıl offside bayrağını kaldırdı olamaz diye gençler. Alkışlamak istiyorum. Yani gülmeme challenge'dan çok böyle kalbine inmeme, acı çekmeme challenge gibi bir şeydi ama çok keyifliydi be. Gençler inşallah sizler de çok eğlenmişsinizdir. Bence mükemmeldi. Dediğim gibi sabahki gelen Süper Lig videosunu, dünkü gelen çok güzel videoları izleyin. Günde iki video akıyoruz. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.